Maksude Hanım.
Mustafa, ne bekliyorsunuz burada?
Fransızlar karne dağıtacakmış ya. Onu bekliyoruz.
Ben çarşıda konuşulduğunu duydum ama doğru olacağına ihtimal vermemiştim.
Doğru doğru.
Maksude Hanım hoş geldiniz. Bir ihtiyacınız mı var?
Kenan Bey,
Ah, siz haberdar değilsiniz tabii. Ben burayı satın aldım da artık bütün dağıtım benim kontrolümde.
hayırlı olsun.
Sağ olun. Kusura bakmayın. Arkadaşınızı fark etsem bekletmezdim. Buyurun ön tarafa geçin.
İstemez beklerim ben de herkes gibi sıramı.
Ama ısrar ediyorum. Neticesinde Maksude Hanım'ın hatırı var.
Senin gibi hainden gelecek yardım gelmez olsun.
Mustafa, Kenan Bey yardımcı olmaya çalışıyor.
Ben hak ettiği gibi konuşuyorum.
Kusura bakmayın Kenan Bey.
Estağfurullah Maksude Hanım. Olur öyle şeyler. Mahcup olmuştur yanınızda, önemli değil.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sizin. Ne zaman isterseniz gelin, ben buradayım.
Boşuna uğraşıyorsun boşuna. Ben varken Maksude dönüp bakmaz sana.
Sen kimsin? 5 çocuklu işçi. Ben kimim? Kapıda bir lokma ekmek için sıra beklediğin yerin sahibiyim. Sence hangimizin daha çok şansı var?
Oğlum sen Katırcı Mehmet'in oğlu değil misin?
Haddini aşarsan karneni alamazsın. Erzak için hepiniz bana muhtaçsınız.
Ben kimseye muhtaç değilim. Başlarım karnene de erzağına da.
Öyle olsun. Görüşeceğiz.
Ne yapıyorsun lan sen?
Maksude'nin peşini bırak lan.
Sen kimsin bana emir veriyorsun? Gel buraya. Sen kimsin ki Maksude'yi alacaksın? Ha? Aç.
Burayım belki ama şerefimle çalışıyorum lan. Senin gibi gavura köpeklik etmiyorum. Katırcının oğlu. Adam mı oldun lan?
Aziz ne diye toplamış cümle alemi bahçeye sabah sabah?
Vallahi bilmiyorum ki hala.
Hep gizli saklı işler. Allah'ım sen cümlemizi koru ya Rabbim. Ha yok, yüreğim dayanmıyor benim. Yok, yüreğim dayanmıyor. Bir gün oturduğum yerde hık diye gideceğim.
Mustafa'nın yüzüne ne olmuş?
Anam hakikaten kavga mı etmiş ki?
Maksude.
Mustafa! Ne oldu senin gözüne?
Yok bir şey öyle. Çocuklarla boğuşurken.
Yalan söyleme bana. Babam mı yaptı?
Yok hayır.
Mustafa hakikati söylesene. Babam değil mi?
Kenan olacak o şerefsizle kavga ettik.
Kenan mı? Münakaşanızdan sebep mi yaptı bunu?
Maksude sen görmüyor musun? O soysuzun sende gözü olduğunu.
Ne münasebet.
Ya. Yüzüme söyledi, yüzüme. Maksude'yi alacağım dedi bana. Maksude rica edeceğim. Şu heriften uzak dur. Yoksa benim elimden bir kaza çıkacak.
Evde çoluk çocuğum var. Biraz daha koysanız.
Hadi, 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 hadi sıradaki. Maksude Hanım, sizi görmek ne şeref. Bir eksiğiniz mi var?
Yok, ihtiyaçları Cemo halledecek. Ben sizle bir mevzuda konuşmaya geldim.
Elbette, buyurun.
Kenan Bey, benimle ilgili aklınızda ne niyet varsa lütfen hepsini silin. Zira benim gönlümde biri var ve ben yaşadığım müddetçe ondan başkasını sevmeyeceğim.
Madem bu kadar açık konuşuyorsunuz Maksude Hanım, ben de size aynı açıklıkla cevap vermek isterim. Hayallerinizi yıkmak istemem. Lakin Galip Bey bu izdivaca kat'i surette müsaade etmeyecektir, biliyorsunuz.
O vakit ben de ömrüm boyunca yalnız kalacağım demek ki. Siz de bunu bilin Kenan Bey.
Hı hı.